Türkiye'yi sarsan İstanbul'un Bağcılar ilçesindeki cinayette, annesi Havva S.'yi vahşice öldüren Ali S., çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Bağcılar'da annesi Havva S.'yi öldüren Ali S., adliyeye sevk edildi. İnsanın kanını donduran olay, dün saat 16.30 sıralarında yaşandı. Göre Ali S., henüz bilinmeyen nedenle annesiyle tartıştı. Bıçakla annesini öldürüp, kestiği kafasını balkondan sokağa atan Ali S., ardından evi ateşe verdi. Bildirilmesi üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Şüpheli kendisini yanan eve kilitledi. Polis ekipleri, kapıyı kırarak içeri girip yaralı olarak kurtardıkları şüpheliyi gözaltına aldı. İfadesi alınmak üzere emniyete götürülen Ali S., işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheli Cumhuriyet Savcısına ifade verdikten sonra, tutuklanma talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Hakimlik şüphelinin, canavarca hisle, eziyet çektirerek öldürme ve kesme işareti üst soydan akrabayı kasten öldürme suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderilmesine karar verdi.